Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Çin ve Amerika Birleşik Devletleri savaş jetleri arasında gerilim. İki süper güç, Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasındaki gerilimlere bir yenisi daha eklendi. Amerika Birleşik Devletleri tarafından yapılan açıklamada, Güney Çin Denizi üzerinde Çin'e ait bir askeri jetin, Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'ne ait uçağa 6 metreye kadar yaklaştığı belirtildi. Amerika Birleşik Devletleri Ordusu tarafından yapılan açıklamada, Güney Çin Denizi'ndeki uluslararası hava sahasında bulunan Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'ne ait RC-135 uçağının 21 Aralık'ta Çin'e ait J-11 savaş jeti tarafından taciz edildiği duyuruldu. Amerika Birleşik Devletleri savaş uçağının ensesine yapıştı. Çin'e ait askeri jetin, Amerika Birleşik Devletleri uçağına 6 metreye kadar yaklaştığının belirtildiği açıklamada, Amerika Birleşik Devletleri uçağının çarpışmamak için manevra yapmak zorunda kaldığı aktarıldı. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı Lloyd Austin, Çin Savunma Bakanı Wei Fenghe ile 22 Kasım'da Kamboçya'da gerçekleştirdiği görüşmede, Çin'e ait askeri araçların Hint-Pasifik bölgesindeki artan tehlikeli hareketlerinden duyduğu endişeyi dile getirmişti. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.